Selam, ben Ebru Şef. Bugün sabırla hazırlanan etli yaprak sarma yapıyoruz. Taze yaprakları sıcak suda nazikçe yumuşatarak işe başlıyoruz. Kıyma, pirinç ve baharatlar. Lezzet ekibimiz tezgaha dizildi. Şimdi tüm bu aromaları büyük bir kasede buluşturma zamanı. Malzemeleri özleşene kadar sevgiyle ve özenle yoğuruyoruz. Harcımız hazır. Kokusu şimdiden iştahları kabartmaya yetti bile. İncecik yaprağı tezgaha, damarları üste gelecek şekilde yayıyoruz. Hazırladığımız etli harçtan bir parça alıp merkeze bırakıyoruz. Yaprağın alt kısmını harcın üzerine nazikçe kapatıyoruz. Kenarları muntazamca içeri alıp sarma işlemine temel atıyoruz. Parmaklarımızla çevirerek kalem gibi ince ve sıkıca sarıyoruz. İşte budur. Pürüzsüz ve tam bir ustalık eseri oldu. Aynı ritimle sarmalarımızı birer birer tabağa diziyoruz. Tepsideki bu dizilim mutfaktaki emeğin en güzel tablosu. Lezzet sırrımız tencerenin dibine dizdiğimiz sulu kuzu kaburgalarında. Sarmaları kemiklerin üzerine sıkı bir spiral düzenle yerleştiriyoruz. Her katı ayrı bir emek olan görsel şölenimiz hazır. Açılmamaları için üzerlerine porselen bir tabağı güvenle kapatıyoruz. Salçalı ve yağlı sosumuzu üzerine gezdiriyoruz. İşte bu kadar. Kısık ateşte sabırla pişmeye bırakıyoruz. Buharın kokusu harika ve o an kapağı açınca savrulan buhar mutluluk demek. Bakın nasıl da parlıyorlar. Lokum gibi pişmiş etli sarmalar. Sarımsaklı yoğurdun ipeksi dokunuşunu eklemeyi asla unutmayın. Ebru Şef usulü sarma hazır. Hepimize afiyet olsun.